Hadi Rebi'ye bak.
Haydi.
Ama ünlü adamlar
İnşallah. Arattırayım sana, selam gönderen malıyım sana. He? Baba sabah altta oturuyorlar ha. Canım benim. Hanımı geldi şimdi. Babam sana. Ya Allah de. Buraya müze yapacağız çünkü burası İbrahim Tatlıses'in doğduğu mağara. İnsanlar merak ediyor. İran'da merak ediyorlar, Suriye'de merak ediyorlar. Efendim, İbrahim Tatlıses'in tanındığı her yerde merak var. Bu merakı niye insanların gözüne sokmayalım? Gelin işte burada doğdu. Mağaradan doğan adam bahara geldi yani. Allah'ın mucizesi diyelim. Mucize yani bu.
Biraz geri alak abi.
Geri al, geçin biraz geri, biraz daha geri alın. Biraz. Kapı buradan da.
Ha, bunun üstü yol.
Bileyim ha.
He, niyetimiz işte doğru.
Arka tarafa kaçtığını.
Niyetimiz bu pirketi indirmek, burayı bahçe olarak düzenlemek, bu mağarayı tekrar aktif eski haline.
Doğru evet. Basamaklarla inmek böyle.
Sonra Kendi Bey, şuradan başlasak iyi olur. Yani
İnanma seviyeleri çok yüksekte ve yerleşime daha girmeden, yerleşime daha girmeden gelmişler burada tapınmayı yapmışlar. Yarın ne yiyeceklerini bilmiyorlar. Av
İbrahim Bey.